Merhabalar, usta yönetmen Wim Wenders'in yeni filmi Perfect Days, yani Türkçe ismiyle Mükemmel Günler'in incelemesiyle karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, videoyu beğenir ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunun bir hatırlatmasını yapayım. Wim Wenders usta bir yönetmen. Wings of Desire, Berlin üzerindeki gökyüzü, kült bir yapıt, başyapıtı. yetmişli seksenli yıllardaki başyapıtlarıyla tanınıyor aslında. Benim için Paris, Texas mesela en sevdiğim filmidir. Bu iki filmi görece daha iyi bilinen yapıtları. Bunun dışında size Kings of the Road ve Alice in the Cities filmlerini de öneririm Wim Wenders'ın filmografisinden. Son yirmi yıla baktığımız zaman bir düşüşteydi aslında yönetmen. Genellikle belgesel filmler çekiyordu. Pina aklıma geldi şimdi mesela bu belgeseller içinden. Arada bir, bir iki tane kurmaca denemesi de oldu fakat çok başarılı geri dönüşler almadı. E, yaşı da ilerledi yönetmenin. yetmiş sekiz yaşında yönetmen. Ve kimse bu Perfect Days'ten de aslında büyük bir başarı beklemiyordu duyuldu, duyurulduğu zaman. Fakat öyle olmadı. Çok olumlu yorumlar aldı. Ben film ekiminde izleyememiştim bu filmi. Ama özel bir gösterimle Pera Müzesi'nde izledim. Ve Mubi'de de Mart ayında büyük ihtimalle gösterilecek film. Perfect Days Tokyo'da geçiyor. Koji Yakusho'nun mükemmel bir şekilde canlandırdığı ve bu performansıyla da Cannes Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandığı Hirayama karakterini, hikayesini anlatıyor bize. Hirayama bir umumi tuvalet temizleyicisi ve onun rutin hayatını izliyoruz biz aslında. Sabah alarmı yerine komşusunun yapraklarını süpürürken ki çıkardığı o süpürge sesine uyanıyor. Çiçeklerini suluyor, tıraş oluyor, çıkıyor, hazırlanıyor, otomattan soğuk kahvesini alıyor ve arabasına binip işine doğru gidiyor. Eski kasetleri var, yetmişli yıllardan, seksenli yıllardan müzikler dinlemeyi seviyor. Sonra tuvaletleri temizlemeye başlıyor. O rutinini izliyoruz onun. Birkaç tuvalet geziyor, rotasını geziyor. Öğle yemeğinde hep aynı soğuk sandviçi yiyor. Aynı parkta oturup, aynı bankta aynı zamanda oturup hep aynı ağaca bakıyor ve onun bir fotoğrafını çekiyor fotoğraf makinesiyle. Ondan sonra vardiyası bitince hamama gidiyor, yıkanıyor. Bisikletiyle şehirde geziyor. Hep aynı restoranda, hep aynı masada oturuyor. Ve arada bir gittiği bir bar var sadece. Orayı işleten kadından böyle hoşlandığını seziyoruz. Edebiyatı çok seviyor. Faulkner okuyor mesela. Ve e, yatıyor. Ertesi gün yine aynı şekilde kalkıyor. Hayatının rutinini biz birkaç günlüğüne bu karakterin izlemiş oluyoruz. Ona şahit olmuş oluyoruz. Çok çok az konuşan bir karakter bu arada. Rutinini çok seviyor. O rutinde mutluluğu bulmuş birisi aslında Hirayama. Ve zorunda kalmadıkça gerçekten hiç konuşmuyor.
Modern zaman keşişi diyebileceğimiz bir noktada karakter aslında. Rutininin bozulması ise en sevmediği şey. Onunla birlikte çalışan birazcık böyle zevzek bir genç karakter var. E, işini düzgün yap- yapmıyor pek o karakter. Çok da önemsemiyor. Onunla da çok muhatap olmayı sevmiyor gibi bu yüzden Hirayama. E, o gencin olası bir gönül ilişkisi için rutini bozuluyor bir gün Hirayama'nın. Mesela bu pek hoşuna gitmiyor, bunu görüyoruz. Bir gün işte çifte vardiya yapmak zorunda kalıyor. Yani işini çok sevmesine, çok böyle gönülden yapmasına rağmen, çok disiplinli bir şekilde yapmasına rağmen buna da sinirleniyor mesela. Fazla çalışmayı hiç sevmiyor. Öyle işkolik bir tarafı da yok. Onun için hayatının diğer rutinleri de çok önemli. Kendine ayırdığı vakit de çok önemli. Bunu görüyoruz. Yani işini çok iyi yapıyor ama fazlasını yapmak da istemiyor. Rutininin bozulmasına sebep olan bir diğer olaysa kısa süre, kısa süre için yeğeninin onun yanına, onunla beraber kalmaya gelmesi. Başta bu durum onu zorlasa da rutini bozuluyor. İşte çiçekleri sularken ses çıkarmamaya çalışıyor gibi. Mesela sabahın köründe. Ee, onu zorlasa da yıllar sonra ailesinden biriyle yaşadığı bu yakınlık e, onu aslında içten içe mutlu ediyor. Bunu da görüyoruz. Hikayenin bu kısmında aslında ablasının varlıklı olduğunu ve belki de büyük ihtimalle bu basit hayatı Hirayama'nın kendisinin seçtiğini anlıyoruz. E, bu benim hoşuma giden bir tercih oldu burada. Çünkü bu karakteri derinleştiriyor ve filmin böyle bir hani fakirlik güzellemesi haline gelmesinin de bence önüne geçiyor. Hirayama rutinine sıkı sıkı bağlı olmanın yanı sıra bu devre ait olmayan biri gibi. Yani o dinlediği işte yetmişler seksenli yıllardan kalan müzik kasetleri, o kasetleri işte kalemle sarması, analog fotoğraf makinesi, onun için gidip sürekli film alması, işte dinlediği eski müzikler ile çağa pek ayak uyduramamış bir karakter. Bunu filmin birkaç detayında da görüyoruz aslında. O oturduğu hamamda bir gün televizyon açıkken sumo güreşlerini görüyor. Onlara böyle bir mutlu şekilde bakıyor. Ama mesela her gittiği, her gün gittiği restoranda orada oturan bir genç var. O artık hep beyzbol izliyor. Artık işte Japonya'nın kültüründeki sumoyu pek fazla izleyen yok gençler arasında. Ama Amerikan beyzbolunu işte çok mesela merakla takip ediyor gençler. Yani burada öyle bir kuşaklar arası çatışma da e, yoğun şekilde işleniyor. Özellikle yeğeniyle olan sahnelerde işte Spotify'ın ne olduğunu bilmiyor mesela Hirayama. Ya bu kuşak çatışması iyice ön plana çıkmış oluyor. Ama Wim Wenders bunu yaparken ne bu çağı ve bu çağda yaşayan yeni nesli ne de bu hayata ayak uyduramayan daha yaşlı Hirayama'yı ve onun neslini yargılıyor. Yani iki tarafa da eşit mesafeyle yaklaşıyor. Gayet tarafsız bir noktaya kendisini konumlandırıyor. Ben bu tercihi de beğendim. Yani işte gençler çok bozdu, nerede o eskiler gibi bir yere asla çıkmıyor film. Filmin kamerasına sürekli yansıyan, belki on kere on beş kere kadraja giren Skytree Kulesi, devasa bir kule Tokyo'nun ortasındaki, adeta yeni çağın ve neoliberalizmin filmdeki bir sembolüne dönüşüyor. Hirayama onu pek görmek istemiyor, gözünü kaçırıyor. Bunu hareketlerinden anlıyoruz pek sevmediğini. Ama o sürekli orada. Ee, bu çağın, bu içinde yaşamak zorunda kaldığı ortamın ve sistemin bir hatırlatıcısı olarak sürekli orada e, görüyoruz o kuleyi. Aslında karakterin bilinçli olarak bu hayatı seçmesinde de dünya düzeninin etkili olduğunu anlıyoruz. Sevdiği şeyleri yapabilmek için, hayatı istediği gibi yaşayabilmek için olabildiğince az taviz vereceği, kendi istediği şeyleri olabildiğince fazla yapabileceği bir rutin yaratmış kendine. Ve bu mütevazi hayatta ve rutinde onun için mutluluk ve huzur var. Peki bu hikaye neden Japonya'da geçiyor? Wim Wenders sonuçta Alman bir yönetmen. Neden Japonya'yı tercih etmiş? Film bu arada Japon yapımı ve Japonya'nın en iyi uluslararası film dalında Oscar adayı. Onu da belirteyim. Ben aslında filmin Japonya'da geçecek olmasından dolayı böyle acaba çok fazla batıdan Japonya'ya bir bakış, işte klişeleşmiş Japon karakterler olacak mı diye düşünüyordum. Bir de şimdi böyle neredeyse modern keşiş gibi bir karakter olduğu için ya böyle çok üstenci, işte egzotik bir Japonya tasviri yapan, klişeleşmiş, batılı bir bakış olmasından korkuyordum. Fakat öyle bir bakış yok filmde bence. Yani en azından ben hissetmedim. Bunda Wim Wenders'ın senaryoyu Takuma Takasaki ile birlikte yazmış olmasının da muhakkak etkisi olmuştur. Fakat tabii bu hikayenin böyle modern bir keşiş hikayesi anlatıyor olmasının kafamızdaki Japonya algısına uygunluğu ilk aşamada bir tercih sebebi olmuş olabilir. Bu arada Japonya'nın umumi tuvaletleri çok güzel. Yani Tokyo'nun yani daha doğrusu. Hepsini de önemli mimarlara tasarlatmışlar. Böyle olunca filmde gezdiği tuvaletler de gayet ilgi çekici ve modern mimari açısından da bence güzel örnekler. Bunu da bir not olarak düşmek istedim. Bu filmin duygudaşının Jim Jarmusch'un Paterson isimli filmi olduğunu düşünüyorum. Adam Driver'ın başrolünde oynadığı. Orada da böyle bir otobüs şoförünün rutin hayatını izliyorduk. İzlerken bana o filmi yer yer hatırlattı. Teknik kısımlara gelecek olursak ben filmin sinematografisini gayet başarılı buldum. Sizi Hirayama'nın rutinine de onun o rutinde bulduğu huzura, mutluluğa ve hayat sevgisine de ortak etmeyi başarıyor filmin tekniği. Kamera açılarında özellikle evdeki sahnelerde usta yönetmen Yasujiro Ozu'ya bariz selamlar gönderilmiş sinematografik açıdan. O selamlar Ozu'nun da sıklıkla aynı Hirayama gibi çağa ayak uyduramamış karakterleri veya kuşak çatışmalarını işlediği düşünülürse daha bir yerine oturuyor bence. Kurguda yer yer sarkmalar oluyor tabii. Zaten yani İnanılmaz sürükleyici bir film değil. Hikayeye çok fazla önem veren bir film de değil. Tabii ki bazı olaylar oluyor. Başarılı bir senaryo takip ediyoruz. Fakat sonuçta bu bir adamın rutinde bulduğu huzur ve mutluluğu anlatan bir film. Ve e, o rutini izlemek e, tabii yer yer bazı izleyiciye göre sıkıcı olabilecektir. Onu da e, belirtmek istiyorum. Sakin, huzurlu, basit mutlulukların peşinde hayatın kendisi gibi bir film olduğunu düşünüyorum. Ve ben senenin iyi filmlerinden biri olduğu görüşündeyim Perfect Days'in. İyi filme tekabül eden beş üzerinden üç buçuk benim bu filme puanım. Siz de izlediyseniz görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.